Merhabalar, ben Evren Kutlubay. İstanbul Okan Üniversitesi Diş Hekimliği İngilizce Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün tercih dönemiyle ilgili sizlerden gelen bazı sorulara hem bölümüm hem de kulübüm All Students adına cevap bulmaya çalışacağım. O zaman başlayalım. Ben 19.000'deydim girdiğim sene ve tercih listemi de sadece isteğime göre oluşturdum. Yalnızca diş hekimliği istiyordum. Tıp veya başka bir bölüm istemiyordum. Dolayısıyla bu şekilde bir tercihte bulundum. İlk sıraya Marmara Üniversitesi'ni yazdım. Daha sonrasında Ankara, Gazi, İstanbul Okan Üniversitesi ve Yeditepe Üniversitesi geliyordu. Ben İstanbul Okan Üniversitesi tam burslu bölüme yerleştim. Bu şekilde bir tercih listem oldu. Fakültenin eğitim programı aslında diğer fakültelerle birçok ortaklık taşıyor. İlk 2 sene preklinik eğitim veriliyor. Birinci sene biliyorsunuz sabun yontma vesaire. Ama farklı olarak bizim okulda ilk sene total proteze de geçiliyor. Total protezin pratik eğitimleri de veriliyor. Aynı zamanda teorik eğitimleri veriliyor. Staja, yani hastaneye ne zaman geçiyorsunuz diye sorarsanız da 3. sınıf itibariyle siz artık bir stajyer hekim oluyorsunuz. 3. 4. ve 5. sınıfı diş hastanesinde geçiriyorsunuz. Ben teorik anlamda çok zorlandığımı söyleyemem. Pratik anlamda da herhangi bir zorluk büyük oranda yaşamıyorum ama teoriye göre tabii ki biraz daha zorluyor. Ama sınıfı geçmekte işte çok zorlanıyorum, asla geçilmiyor, hocalar çok zorluyor, imkansız gibi şeyler söylemem çok mümkün değil. Doğru anlamda çalıştığınızda, emek verdiğinizde, pratik derslerde başaramadığınızda, çok fazla tekrar yaptığınızda sınıfı geçmekte çok zorluk yaşamıyorsunuz. İstanbul Okan Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin bana kalırsa kesinlikle akademik kadrosu ve fiziki şartları. Ben zaten tercih yaparken akademik kadrosunu çok ciddi bir biçimde araştırdım ailemle birlikte. Çok değerli hocalarım olduğunu fark ettim. Kesinlikle öğretim üyesi sayısının yeterli olduğunu fark ettim. Ve bu aslında diğer fakültelerde, çoğu fakültede çok önemli bir eksik. Aynı hoca birden fazla derse girebiliyor, birden fazla ana bilim dalında bulunabiliyor. Bana göre bunlar çok doğru şeyler değil. Dolayısıyla akademik kadronun genişliği bir tercih sebebim de evet. İkinci olarak da fiziki şartlar. Kesinlikle preklinik laboratuvarları, fantom laboratuvarı dediğimiz laboratuvarlar sayı olarak yeterli, okulun fiziki şartları yeni bir bina olması dolayısıyla kesinlikle yeterli ve tatmin edici. Ya biliyorsunuz son zamanlarda Çapa başta olmak üzere birçok devlet okulunun işte fiziki şartlarının yetersizliğinden dolayı dersler aksama durumuna dahi gelebildi. Dolayısıyla fiziki şartlarda evet büyük bir avantaj. Aynı zamanda ekipmanların Sınıf mevcuduyla arasındaki ilişki yeterliliği de çok önemli. Tabii diğer soru da şu, diğer fakültelere göre eksik olan, dezavantajlı olan yanı bana kalırsa kesinlikle lokasyonu kampüsün ve diş hastanesinin. Şehir merkezine birazcık uzak olabiliyor, ulaşım zor olabiliyor, konaklama aynı şekilde belli noktalarda dezavantajlı olabiliyor. Ama bunlar aşılabilir şeyler bence. Diğer soru, bu fakülteyi bana yazdıran sebepler. Zaten bir önceki soruda bahsettim. Kesinlikle akademik kadrosu, fiziki şartları ve eğitim kalitesi. Eğitimin kesinlikle çok çok kaliteli olduğuna inanıyorum. Çok değerli bir akademik kadrosu var. Başta Sayın Dekanımız olmak üzere diğer bütün ana bilim dalı hocaları, özellikle branş hocalarından bahsediyorum. Dolayısıyla kesinlikle yazdıran sebeplerin başında bu geliyordu. Daha sonrasında da bahsettiğim diğer fiziki şartlar ve kampüs avantajları. Yine kadro ile ilgili bir soru gelmiş. Kadroda kaç adet profesör, doçent ve doktor öğretim üyesi bulunuyor? Bunlar şu an güncel rakamlar. 14 adet profesör bulunuyor. 2 adet doçent bulunuyor ve 41 adet doktor öğretim üyesi bulunuyor. Bunlar kanımca alanlarında çok yetkin isimler, çok donanımlı, çok tecrübeli isimler. Dolayısıyla akademik kadro anlamında hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Bana kalırsa çok çok yeterli bir akademik kadro. Sınıf mevcutları takdir edersiniz ki ilk sene birazcık fazla olabiliyor. Özellikle İngilizce sınıflarda yabancı öğrencilerin de katılımıyla birlikte yani 100 küsur kişilere ulaşabiliyor ama derslikler kesinlikle yeterli, amfiler kesinlikle yeterli, preklinik laboratuvarlarıyla da birlikte bunlar karşılayabilecek sayılar. Bir uyuşmazlık söz konusu değil. Diğer sınıflara baktığınızda da yani 2. 3. 4. ve 5. sınıflara baktığınızda tabii ki her sene sınıfta kalanlarla birlikte sayı azalarak gidiyor. Biz 100 küsur kişi başladık birinci sınıfa. Bu sene ise 60 küsur kişi başladığımızı hatırlıyorum. Dolayısıyla sınıf mevcutları da giderek azalıyor. Yani bir yetersizlik veya işte kalabalık bir kaos söz konusu değil. Ben en azından yaşamadım. Derslik sayıları da yeterli bu anlamda. Fakültenin konumu, merkeze uzaklığı ve ulaşımla ilgili bir soru var yine. Fakültenin konumu Tuzla Akfırat'ta. Bu fakülte olarak bahsettiğimiz preklinik yani kampüs. İlk 2 senenizi geçireceğiniz yer. Tuzla Akfırat'ta evet şehir merkezine biraz uzak olabiliyor. Eğer merkezi yani Anadolu yakası için Kadıköy alabilirsek veya işte Avrupa yakası için Beşiktaş, Karaköy vesaire. Merkeze biraz uzak olabiliyor. Ancak ulaşım anlamında okul size bir shuttle hizmeti sunuyor. Bu shuttle'ın cüzi bir ücreti var. Eğer kart ile öderseniz, okul kartı ile öderseniz 1-2 lira daha uygun olabiliyor. Yanılmıyorsam ortalama 10 lira, tabii ki gideceğiniz mesafeye de göre 10 lira 12 lira gibi bir ücret. Dolayısıyla çok da sıkıntı yaratan bir şey değil uzaklık. Ama evet, konum itibariyle birazcık dezavantajlı şehir dışında. Avantajları da olabiliyor. Şehrin gürültüsünden, kaosundan uzak bir yerde. Bu şekilde Konaklama ve yurt imkanlarından da şöyle bahsedebilirim. <clears throat> Yine kampüsün içerisinde, yani ilk 2 senenizi geçireceğiniz kampüsün içerisinde bir yurt mevcut. Okulun özel yurdu. Dolayısıyla herhangi bir bekleme, işte kura, sıra vesaire olmadan bu yurda yerleşebiliyorsunuz. 2 kişilik, 3 kişilik ve 4 kişilik odalar mevcut diye biliyorum. Ben yurtta kalmıyorum, evde kalıyorum. Ama bu şekilde yurdu tercih edebilirsiniz. Birçok görüş var tabii kalan arkadaşlarımdan. Yani fiyat performans olarak çok memnun olmayanlar var ama çok şikayet etmeyenler de var. Dolayısıyla bu yurtlara gidip bizzat sizin ziyaret etmeniz, bakmanız, değerlendirmeniz çok daha doğru olur. Fakülte beklentilerimi ne kadar karşıladı? Büyük oranda karşıladığını söyleyebilirim. Hem teorik hem de pratik anlamda. Hastaneye geçince daha da tatmin olabileceğimi düşünüyorum. Çünkü hastalarla birebir iletişimdesiniz. Artık kendinizi her ne kadar tam anlamıyla olmasa da bir hekim gibi hissedebiliyorsunuz. Dolayısıyla evet, büyük oranda karşıladığını söyleyebilirim beklentilerimi. Evet, bu bilinen bir olay. Diş hekimliği birçok fakülteye göre daha çok maddi külfeti olan, harcama yapmanız gerektirebilecek bir fakülte. Ekipmanlar anlamında yalnızca. Dolayısıyla senelik, tabii ki bunlar değişebilir rakamlar. Ancak senelik 1000 ila 3000, belki 3500 arasında ekipman harcaması yapmanız gerekebiliyor. Bunların tabii ki kolay ödeme yöntemleri var vesaire var veya sizin bütçenize uygun ekipmanlar var. Bu şekilde fırsatlar var. Değişebiliyor. Ama evet, maddi külfeti olan bir fakülte, bunun farkında olarak gelmek size avantaj sağlayacaktır. Bence ben yani girerken bu kadar zevk alacağımı düşünmüyordum. Preklinik evet birazcık eziyetli geçiyor. Elbette klinikte öyledir. Ama bu eziyetin yanı sıra bir şekilde arkadaş ortamıyla da hocalarınızla ilişkide de illaki keyif alıyorsunuz. Hastaneye geçince demin de söylediğim gibi hastalarla birebir ilişkide olduğunuz için artık kendinizi bir yarı meslek sahibi gibi hissettiğiniz için çok daha keyifli olacaktır diye tahmin ediyorum. El becerisi ne kadar önemli diye sorulmuş. Bence el becerisi en önemli noktalardan bir tanesi. Belki de en önemlisi benim için. Yani teorik dersler bir şekilde halledilebiliyor. Çok çalışıyorsunuz, çok fazla ezber yapıyorsunuz, çok fazla tekrar yapıyorsunuz. Veya işte bütünlemedir, şudur budur bir şekilde halledebiliyorsunuz. Ama el becerisi bu işin olmazsa olmazı. Çünkü hayatınız boyunca bunu devam ettireceksiniz. Hastaneye geçtiğinizde de, mezun olduğunuzda da, bir belki klinik açtığınızda da veya özel bir kliniğe girdiğinizde de bu el becerisi her zaman sizin ihtiyacınız olan bir yetenek olacak. Dolayısıyla el becerisi kesinlikle çok önemli. Geliştirilebilir mi? Evet, bence geliştirilebilir. Ben geliştirdiğime inanıyorum. Ama bence çok önemli noktalardan bir tanesi. Aslına bakarsanız 3 adet çalışma alanı sayabilirim. Birincisi devlet hekimliği. Ağız ve diş sağlığı merkezleri var. Tıpkı diğer memuriyetler gibi atama bekleyerek, atanarak bu ağız ve diş sağlığı merkezlerine yerleşebiliyorsunuz. Bir de özel klinikler var. Özel kliniklere başvurup İş edinebilirsiniz aynı şekilde. Bunun yanı sıra kendi kliniğinizi açma şansınız var. Ancak bu sermaye ve tecrübe gerektiren bir iş. Dolayısıyla mezun olur olmaz bu işi direkt olarak yapabileceğinizi düşünmüyorum. Ben de kendim de yapabileceğimi düşünmüyorum. Kesinlikle öncesinde bir tecrübe ve sermaye birikimi gerekiyor. Bir de uzmanlık şansınız var. Uzmanlık DUS, yani dişte uzmanlık sınavı ve doktor olarak ikiye ayrılıyor. İki şekilde de uzmanlık yapabilirsiniz. Belirli uzmanlık alanları var. Bunları zaten siz de araştırırsınız. Ortodonti, periodonti, pedodonti gibi, restoratif diş tedavisi gibi, protetik diş tedavisi gibi birçok uzmanlık alanı var. Bu şekilde uzmanlık yaparak da kariyerinizi devam ettirebilirsiniz. Son olarak mesleğin geleceği hakkında ne düşünüyorsun diye sorulmuş. Mesleğin geleceği, evet, bence sağlık sektörü hiçbir şekilde batmayacak bir sektör. Hem tıp hekimliği hem de diş hekimliği anlamında ve diğer tabii ki sağlık çalışanlarını da kapsayarak içinde. Ancak son senelerde çok fazla kontenjan artışı yaşanıyor diş hekimliğinde. İstihdam problemleri yaşanabiliyor, atanma problemleri yaşanabiliyor. Bunlar kontrolsüz kontenjan artışı ve üniversite artışı, diş hekimliği fakültesi artışından kaynaklanıyor. Biz bu sorunları kendi kulübümüz çatısı altında yaptığımız canlı yayınlarda, özellikle İstanbul Diş Hekimleri Odası Başkanı Profesör Doktor Sayın Turhan Atalay'la yaptığımız canlı yayında da tartışmıştık. Birebir bunların hepsini masaya yatırdık. Bunlar büyüyen sorunlar ancak tabii ki çözümleri için köklü devlet politikaları gerekiyor ve istikrarlı devlet politikaları gerekiyor. Bu anlamda nereye gider bu işte kontenjan artışları veya istihdam problemleri daha büyük krizlere yol açabilir mi? Bunları tahmin etmek güç ama büyüyen bir problem olduğu da çok açık. Dolayısıyla mesleğin geleceği hakkında düşüncelerim büyük oranda pozitif. Ancak tabii ki gelişen sıkıntılarda, problemler de yok değil. Sorular bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.